Direne, direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Yaşasın açlık grevi, direnişimiz.
Adalet istiyoruz.
Adalet istiyoruz. Adalet istiyoruz.
Kahrolsun faşizm, yaşasın mücadelemiz.
Kahrolsun faşizm, yaşasın mücadelemiz.
Kahrolsun
Faşizm, yaşasın mücadelemiz.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Emperyalistler tarafından tecrit politikası Vietkonglara, İngiltere'de H bloklarıyla İralılara, Almanya'da Raflılara, İtalya'da Kızıl Tugaylara, İspanya'da Etalılara uygulanmış ve örneğin ülkemizde F tipleri A B D, A B emperyalizminin verdiği kredilerle yapılmıştır. Kuyu tipi hücreler ise Amerikan hapishaneleri model alınarak yapılmıştır. Dahası emperyalistler ülkeler bu hapishanelerin ağır tecrit koşulları nedeniyle intihara yol açtığı için bir süre kullandıktan sonra kamuoyu tepkisi nedeniyle vazgeçmiştir. Ama çöpünü dahi yeni sömürgelere ihraç eden emperyalistler tecrit politikalarını da yeni sömürgelerinde hayata geçirmektedir. Ve kendi ülkelerinde de bu kuyu tipi hücreleri kapatırken Türkiye'de açtırmaktadır. Dönemin Başbakanı Bülent Ecevit, hapishaneler sorunu çözülmeden I M F programını uygulayamayız diyerek vermiştir. Halk için açlık, yoksulluk, işsizlik anlamına gelen I M F programının uygulanması için devrimcilerin teslim alınması şarttır. Bir yandan devrimcileri tecritte yalnızlaştırıp susturmaya çalışırken öbür yanıyla ise halk işte sizin öncüleriniz bile dayanamadı imajı vermeye çalışmaktadır. Buna karşın özgür tutsaklar direnişlerinden taviz dahi vermemektedirler. Yaşasın açlık grevi direnişimiz. Yaşasın açlık grevi direnişimiz.
Yaşasın açlık grevi direnişimiz. Kuyu tipi tecrit hapishanelerine karşı bugün de Sercan Ahmet Arslan, Serkan Onur Yılmaz, Mulla Zincir, Bakican Işık, Yurdagül Gümüş, Mithat Öztürk, Ali Aracı, Ali Hasan Akgül ve Ayberk Demir Döğen süresiz açlık grevine devam ediyor. Talepleri açık ve nettir. bir. Arkadaşların bulunduğu ve kuyu tipi olmayan bir hapishaneye sevk olmak. iki. Başta Ufuk Keskin olmak üzere infaz kanununun on altıncı maddesi uygulanarak tüm hasta tutsakların serbest bırakılması. üç. Tehlikeli mahkum statüsünün kaldırılması. dört. İnfaz yakmalara son verilmesi. beş. Kuyu tipi hapishanelerin kapatılması. Devrimci tutsaklar onurumuzdur. Devrimci tutsaklar onurumuzdur.
Ali Hasan Akgül yirmi altı yaşında, henüz davası görülmemiş, mahkemesi olmamıştır. Önce Marmara Silivri'de, daha sonra keyfi bir sürgünle Ankara Sincan'a getirilmiştir. Ankara Sincan'da S R Y tipi denilen hapishanede ağır tecritlere maruz kalmış, süreci on sekiz Şubat iki bin yirmi beş itibariyle süresiz açlık greviyle başlayarak bu süreci devam ettirmektedir. Tutuklu bulunan, henüz yirmi altı yaşında olan oğlum için adalet istiyorum. Sağlık Bakanlığı'na da sesleniyorum. Çocuklarımızın sağlığı elden gidiyor. Bugünün ve yarının gençleri kuyu tipi denilen hapishanelerde tutuklu bulunuyor. Açlık grevinde olan tüm arkadaşlar içindir bu çağrımız. Ee, Ali Hasan Akgül'ü bir ay önce gördüm. Oradan çıkıp şeye gittiğimde, müdüriye, müdüriyetin yanına gittiğim zaman emir yukarının diye bir cevap bana vermişti. Çocuklarımızın talebi niye kabul edilmiyor dediğimde biz bir şey yapamayız dedi. Ama Ali Hasan'ın çok ciddi bir kilo kaybına uğradığını, göz altlarında morarıklarını gördüm ben. Hasta tutsak Ufuk Keskin için ilaçlarının verilmediğini, havalandırmanın kısıtlanıp güneş olmadığı an bizi dışarıya çıkartıyorlar dedi. Tek tek çıkarttıklarını biliyorum. Camlarının üç aşamalı elek telleriyle kapatıldığını, kurşun kalemin bile içeriye girmeyecek kadar dar havalandırmaları olduğu, bu hapishaneler kapatılsın. Oğlum Ali Hasan Akgül'ün talepleri kabul edilsin.